Ve Safranbolu'nun turizmini çeşitlendirmekten bahsediyoruz yıllar boyunca. Çeşitlendirmeye dair de pek çok çabalarımız başlamış ve devam etmekte olanlar da var. Özellikle Safranbolu'nun civarında bulunan Roma ve Bizans döneminden kaldığını düşündüğümüz, Roma ya da Bizans döneminden kaldığını düşündüğümüz tümülüslerle ilgili de arkeolojik çalışmalar devam etmekte. Buraları da turizme açmak için devletimiz tüm imkanlarıyla, belediyemiz, diğer kamu kuruluşları imkanlarıyla seferber etmiş durumdalar. Geçen yıl burada bir haber yaptırmış idik. Burada tümülüs kazılarının başladığını ve inşallah buranın e, Safranbolu için önemli bir turizm potansiyeli olan bir nokta olarak e, çalışmaya başlatıldığını ifade etmiştik. E, kış dolayısıyla ve o zaman için ayrılan bütçe imkanları dolayısıyla ara verildi. Şimdi tekrar yeni bir süreçte çalışmalar başladı. Bu sefer yetkili kurum Kastamonu Müze Müdürlüğü, e, oranın sağlamış olduğu maddi imkanlarla yine Karabük Üniversitesi'nden Şahin Hocam e,